Bizim ateşimize, dünya düşse peşimize, yer sarsılsa yerinden, ne senden vazgeçeriz, ne senin cumhuriyetinden, ne senden vazgeçeriz, ne senin eserlerinden. Haykırıyoruz bir daha, yedi düvele diz çöktüren sesimizle. Söz konusu vatansa, hatırlayın Çanakkale'yi, Sakarya'yı, Dumlupınar'ı, soysuz gafiller. Bir kez değil, bin kez ölmeye hazırdır Kuvayi Milliyeciler.
Arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. Kahrolsun P K K!
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Evet, bayrakları bir kez daha sallandıralım, dalgalandıralım şöyle. Şehitler ölmez,
vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Bayrağı uzanan eller kırılsın. Bu asker yatmadı, vatanını satmadı.
Bu asker